Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca evi yapacağız. Buraya yatak yaptım. Yani bir oda yapacağım. Buraya böyle tatlış bir yatak yaptım. Biliyorum böyle bir yatak yok. Bu arada ilk kez yaptığım için tecrübesizim. Herkese merhaba. Yine yeniden buralara böyle iki tane şuraya çekmece, buralara raf falan yapacağım. Şu anda bu şekilde böyle duvarı yapıyorum. Bir saniye, bu şekilde. Bu şekilde duvarı yapıyorum. Şu anda. Normalde yüzümü gösteriyorum ama videoda aslında böyle daha kolay olduğu için böyle yapmayı tercih ediyorum. Bu çizgileri cetvel ya da defter yardımıyla ya da kalem yardımıyla, düz bir kalem yardımıyla. Ben gördüğünüz üzere buradaki defter yardımıyla yaptım. Şu defter yardımıyla. Şimdi çizime devam ediyorum. Arkadaşlar aslında ben bir videoyu çekiyordum, yanlışlıkla bitirdim. Yoksa video daha güzel olacaktı. Kusura bakmayın. Yanlışlıkla o videoyu sildim. Yani durdurdum. Durdurmuştum, bitirdim. Şu anda yeniden çekmeye başladım. O yüzden o videoyu göremeyeceksiniz. Bu şekilde yapıyorum. Ben de bu kalemi, bu kalemi, bu kalemi, bir de şu kalemi kullanıyorum. Bu arada yüzümü görmek isteyenler için, diğer videolarımı, shorts videolarımı izlemeyenler için yüzüm böyle arkadaşlar. Shorts videoları. Bu arada bu aslında abimin kanalıydı. İlk videomda, ilk shorts videomda anlatıyorum zaten. Onu izleyenler bilir. O yüzden <laughs> o videoyu izlemeniz için anlatmayacağım. Daha yeni başladım. Ama başka kanalım da var. Onda da Deren Demir 020. Ona da abone olmayı unutmayın. Bu şekilde hala yapıyorum. En güzel şekilde yapmaya çalışıyorum ama çok iyi olmuyor arkadaşlar. Gerçekten en güzel şekilde yapmaya çalışıyorum. Ama elimden gelen bu. Şimdi arkadaşlar size daha rahat olabilmeniz için şöyle bir konfor vereceğim. Şunu çekelim. Şunu şöyle hallettim. Ben o yüzden şimdilik karşıya geçip çizeceğim. Ve de zor oluyor ama olsun.
Sizin için videoyu aslında çok uzatmayacağım. Ama yine de yarısını falan boyarken böyle görmenizi istediğim için buraları çekiyorum. Arkadaşlar. İnşallah depolama alanı bir anda dolmaz. Dolarsa çok üzülürüm. Diğer telefonumdan video çekmek için şarjımın dolmasını bekliyorum. İlk videomda anlatmıştım. Onu izleyenler bilir ama kanal daha yeni. Şimdi arkadaşlar biraz daha şöyle alacağım. Tamam. Buradayım. Şimdi çiziyorum. Hala Toca Boca bu arada. Söylemiştim. Tekrar ediyorum. Toca Boca evimiz böyle oluyor. Bu arada arkadaşlar yine kusura bakmayın. Şurada gördüğünüz üzere yatağımız var. O çok iyi olamadı. Kusura bakmayın. Ben de babama gitmek için abimin beni almasını bekliyorum. Bu arada Latte'nin Dünyası kanalına abone olmayı unutmayın. İnşallah kalemim bitmez. Bu arada bir saniye marka vermeyelim. Böyle. Marka vermek reklam vermek demektir. Sonra kızarsınız. YouTube falan kızar diye markayı göstermek istemiyorum. Hiçbir şeyin markasını göstermeyeceğim.
Görebiliyorsunuz hala diye umut ediyorum. Tamam. Bu arada bakar mısınız, şuram hep boya oldu ama gözükmüyor tabii. Bu arada rengi asla bu kadar koyu değil. Kamerada öyle gözüküyor. Bazen kameralarda, yani telefon ya da kameralarda öyle gözükebilir. Değil mi? Bu telefonum da birazcık eski olduğu için öyle gözüküyor. Yarısı falan dedim ama bayağı oldu yani. Tamam, tamamlayalım o zaman. Kaç dakika oldu ona bakacağım. Bayağı olmuş. 7 dakika tam. Sizi sıkmak istemiyorum. İsterseniz videoyu hızlandırıp ya da ilerletebilirsiniz. Böyle. Tamam. Makas işleminde annemden yardım istemeyeceğim çünkü annem uyuyor. Bu arada ben şu an tersten yapıyorum. Ters çekim yapmıyorum. Ben tersim bakın. Buradayım. Yoksa şuradan şu elimi yine böyle uzatabilirim bu taraftan ama bakın böyle böyle çeviriyorum çeviriyorum işte. Hatta orada olduğuma inanmıyorsunuz diye bakın buradayım. Neyse, boş konuştum birazcık. Aslında ben yüzümü göstermeyi tercih etmezdim bu kanalımda. Ama ettim. <laughs> Ama ettim. Son gördüğünüz üzere bir çizgimiz kaldı. Sonunda boynum ağrıdı. Bu arada siz şu kalemleri kullanırken dikkat edin çünkü arkaya geçiyor masanın üstünde falan. Asla yapmayın. Ben defterin üstünde yapıyorum.
Arkadaşlar ben şuralara minik minik kalpler çizmek istiyorum turuncu renkle. Onları da çizip çizip geleceğim. Bekleyin. Çünkü sizi çok bunaltmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle komple şuradan böyle yapıp geleceğim arkadaşlar. Bekleyin beni. Arkadaşlar birazcık kötü oldu. Aceleyle yapmaya çalıştığım için. Şimdi arkadaşlar şuralara böyle dolap falan çizeceğim yine. O yüzden şöyle gerekiyor. Şöyle garip bir şey yapmak istedim ben. Şuralara montlar asılmış olsun diyorum. Şöyle asılmış mont nasıl olur ki? Böyle bir şey olur, değil mi? Asılmış mont işte, şapkası varsa şöyle olur. Asılmış mont dediğim budur işte. Şuralara askı yaptım. Buralarda raflar var. Şöyle birleştirelim. Bir tane başka bir sayfadan Toca Boca karakteri yapacağım. Allah arkadaşlar. Bakmadım, siz de düşmüşsünüz. Şimdi şu boyalardan. Ay açacağım. Aslında bunun markası falan gözükmüyor, bakabilirsin. Fosforlu kalem yazıyor işte. Arkadaşlar açamadım. Ha, açtım. Bazılarında pero pero bo bo pero pero bof bu. Gözüm kapalı seçeceğim. Sarı renk geldi. Çiziyor mu diye bakalım şöyle. Burayı sarı yapacağım. İşte. Bitmiş boyalarla yapmak çok zor. Şimdi şu sarıyı şöyle koyalım.
Bakmıyorum. Elime şu an bir tane geldi. Turuncu gelmiş. Onunla da mont boyamak istiyorum. Turuncumuz tamam. Şimdi şapkasının şurası iç kısmı olacak. Dışarıdan öyle göründüğü için. O yüzden orayı böyle yapacağım. Oh, şuraya şimdi güzelce bir çalışma masası yapmaya çalışacağım. Burada ben babama gitmek için abimi bekliyorum. Galiba söylemiştim. Abim hala giremedi. Maalesef. Abim şu anda çünkü Deniz ablamla gezmeye gitti. Böyle oldu. Dünyanın en kötü çalışma masası oldu. Şaka maka. Şunu da şöyle yapalım. Tamam. Şu an en kötü şey oldu. Şuradan şöyle aşağı iniyormuş gibi görüntü. Rus. Oturma yeri. Ayakları. Şöyle tekerlek yapalım. En ufak detayına kadar düşündüm. Gördüğünüz üzere böyle oldu. Şimdi çalışma masasında turuncu rengi boyayacağım. Boyayıp geliyorum. Söylediğim gibi birazcık aceleyle yaptım. Şimdi sizinle boyayacağım sandalyeyi. Yerlerde yatarak yapıyorum bu arada bunu. Yani <laughs> görürse şu an videoyu böyle dedim ya. Keşke demeseydim.
Arkadaşlar dünyanın en kötüsü o. En kötü olanı. Bu arada şurayı bilerek yaptım öyle. En kötü. Ah, yatağı boyamayı unuttuk. Yatağı da açamadım ben. İşte elimle açtım onu da. Şurayı pembeyle. Arkadaşlar bir anda canım video çekmek istedi. Çektim. Video izliyordum. Canım video çekmek istedi. Ona kötü yapıyorsun diyenler olacak. Yapabilirim. Kötü. Umurumda bile değil şu an. O benim. Böyle yaptım. Bunun kapağını kapatacağım. Tek elle yapmak çok zor oluyor. Şimdi göstereceğim. Bakın diğer elimle kamerayı tutuyorum. En zor ve en sevdiğim şey. Tek elle kapak kapamak özel. Bu arada bayağı sürdü bunu yapmak. Arkadaşlar son hali böyle. Gördüğünüz üzere şuraya da Toca yazıp geliyorum. Bekleyin. Çok görünmüyor biliyorum ama bakın. Toca Boca. Böyle oldu. Şimdi orası yeşil ama turuncu ile üstlerinden geçeceğim.
Bu şekilde yapıyorum. Daha iyi görüyorsunuz. Bocanın sondaki A'sını yaptım. Üçüncü C, ikinci O, ilk B. Bakın gördüğünüz gibi Toca Boca. Şu anda daha rahat izliyorsunuz. Dur umarım. Arkadaşlar şuraları böyle yapıyorum. Çok iyi çizemedim evet ama kabul ediyorum. Bu kadar geldi elimden. Hepinize çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Ama son olarak şöyle yatak, askılık, çalışma masası ve duvar. Bu şekilde oldu. Hoşça kalın.